Herkese merhaba arkadaşlar.
Abi bu arabayla sen beni geçersin ya.
Bugün ekibimizdeki abilerle birlikte GTA 5 oynuyoruz.
Bu ne lan?
Ve arkadaşlar siz de bize katılmak isterseniz açıklama kısmından bize ulaşabilirsiniz.
Abi şunları bari bir modifiye edelim ya. Şunları bir geliştirelim.
Ulaşabilirseniz çok seviniriz.
Abi param yok benim.
Ya çıktın da yanlış tarafa çıktın. Diğer tarafa çıksaydın daha iyiydi ya. Burada viraj yok. Seyfi gel, Seyfi nereye gidiyorsun gel.
Ne yapayım? Gel buradan başlayalım işte.
Lan gel, burada çizgi var ya gel.
Ben arabayı vurup vurup duruyorum.
<laughs> Dur şu arabaları geçeyim.
Siz yok olmuşsunuz ya abi.
Yo.
Beni serverden mi attı?
Biz
Ha, beni serverden atmış.
60 evet.
Arkadaşlar çaktırmayın, ben videoyu baştan almak zorunda kaldım.
Shell.
Siz hiçbir şey olmamış gibi davranırsınız.
Mesut sen nereye işaretledin?
Ben iki boşta Seyfi abiyi işaretlemiştim. Gerek kalmadı. Bu arada abi ben videoyu yeniden başlattım. <laughs> Tekrar hoş geldiniz.
hoş bulduk.
Hani dedim hatıra kalsın abi, üçümüz oynuyor. Bir zamandan sonra izlerik.
Kalsın bakalım.
Arkadaşlar şu an serbest takılıyoruz yani. Üçümüz bir araya gelebilsek. Bu arada Mevlüt abi, Seyfi abi dediğim gibi arkadaşlar.
Dönüş yapamadım ya.
Ekibimizdeki kişiler.
Ne yapamadın?
Yani ekip arkadaşlarım.
İşine bak Seyfi.
Tabi onlar benden büyük ama
Seyfi <laughs> duymuyor ya.
Abi bak. Abi <laughs> harbi anlamadım ya.
umarım sesim size net geliyordur.
Arabayı kaydırayım dedi. Şöyle bir dönüş yapayım dedim de.
<laughs> Drift.
Havam olsun dedim. Beceremedi.
Dükkana giriyordum vallahi abi.
Öyle olmaz ama ben sana göstereyim abi. Bak geliyorum birazdan yanınıza.
Seninki drift arabası ya. Seyfi abi seninki çok kayar.
Seyfi sen ne yapıyorsun orada?
Ya polisler peşimde.
Sende kuru kafa işareti var yalnız.
Ya ben bu yüzden
Bende mi?
Evet.
soruyorum.
Bak.
Para lazım varsa gelsin.
Öyle değil mi Mevlüt abi?
Seyfi'ye yardım etmek lazım. Polisler onu...
Seyfi abiye niye kendi kendine polis gelmiş ki?
Tamam gittiler.
Abi bu araba çok kayıyor ya.
Bu araba kaymazdı abi, ne oldu? Tekerleği mi değiştirdin?
Her şey sıfır bunda. Yani sıfır derken yani
Seyfi abiyi bulduk sonunda. Seyfi abinin arabası tam drift arabası ya abi.
Ya ne güzel drift çekseydin ya.
Lester git bir arama ya. Gözünü seveyim arama.
O ateş eden kim bana?
Kimse. Ben sıkmıyorum.
Adam etti.
Adam da.
Adam mı etti sen mi ettin?
Ben etmedim ha. Baksana adam arkamızda ordu var, görmüyor musun?
Bak doğruyu söyle.
<laughs>
Abi ben bunları harcarım. Bekleyin lan, geliyorum. Ha polis de geliyor.
Ben de geliyorum.
Ben bunları harcarım şimdi.
Ha kekolar mı var yine?
Kekolar var. Nereden giriş lan buradan? Girişi gösterin bana.
<laughs> İn abi arabadan. <laughs> Dur ben ineyim.
Abi <laughs> inersen ölürsün.
<laughs>
Biner arabanın kapağı gitti. Polis git ya, seninle uğraşamayacağım Allah'ını seversen. Git ezerim.
Vallahi abi çok sıkıntı.
Nereye gidiyoruz acaba? He, helikopter lazımdı, geldi.
Tam oldu o da.
Nereden ateş ettiler de bize? Buradan.
Evet yok olmuşlar. Gitmişler mi acaba abi?
Gitmişler. Polisler gelince kaçmışlar.
Buralar zaten Keko mahallesi ya.
Seyfi! Biz önce şu polisleri atlatalım ya.
Arayayım mı Lester abi?
Hiç gerek yok.
Abi gerçekten haritayı ezberlemişsin ya, şaka gibi.
Söyledim be.
<laughs>
Çok yerini biliyorum. Hadi gelin de göreyim.
Benim kapı yok.
Senin kapı yok. Kapı gitti az önce inince. Seyfi nereye gitti?
Seyfi abi göremiyoruz onu.
Seyfi'nin kafasında ödül var, ödül. Şu Lester'a bir cevap vereyim ben ya. Yoksa araması susmayacak.
<laughs>
Something interesting.
Vallahi abi işi düşmese aramaz ha. <laughs>
Hop hop hop, çarpma çarpma çarpma.
Vallahi çok sıkıntılı. Çarparsan GG oluruz baştan.
Vallahi cici yapar. Seyfi nerede? Seyfi ne yapıyor acaba oralarda? Abi bunlar niye geliyor yine bize ya?
Kendi kendine geliyor ya. Bir şey yapmadık aslında. Duvara çarptın galiba ondan abi.
Abi o duvar o kadar önemli mi ya?
Vallahi ben de anlamadım sokak lambasını. Ben sokak lambasına çarptım, polis geldi.
Gel beni vur diye polis ya.
Pompalı çekti abi.
Pompalı tehlikeli.
Yani beni öldürür yani, benim kapım yok. <laughs>
Şunları bir daha atlatalım bakalım. Dur Lester'ı arayayım ya.
Ben de ararım, sıkıntı yok. Ben arayayım abi. Bekle bekle.
If it isn't my creepy silent friend. How can I help? <laughs> Can't handle the heat, my friend?
Seyfi'nin sesi gitti ya.
Okay, leave it with creepy Uncle Lester.
Polis gitmedi mi abi?
Gitmedi. Polislerde var bir şey ama anlamadım ben ya.
Gitti geri geldi.
Bir de ben arayayım.
Niye öyle oluyor?
Anlamadım ki. Lester, Lester, Lester neredesin?
Acaba hata mı var? Polisler bu akşam peşimizi bırakmıyor.
Hi. What service are you looking for? Can't handle the heat, my friend?
Ha Seyfi abi donmuş.
Okay. With creepy Uncle Lester.
Polisler gitti. Ne diyor lan? Dondum diyor. Kim dondu?
Seyfi abi dondu. Şey Discord'da dondu. Konuşamaz o. O bizi duyamaz, biz onu duyamayız.
Ne yapacağız?
Seyfi abi çıkıp yeniden bağlanacak şeye, Discord'a. Yani konuşma, sesli konuşma odasına.
Yazsana oradan.
Yazdım abi.
Hop hop hop.
Ha, tamam şimdi sesin gelir.
<clears throat> Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor abi. Hata bu ya. Telefonla da yapıyor bunu.
Ne?
Sana dedim bir mikrofon al dedim, yok hayır. Yok.
Tamam konuşuyoruz işte bak telefondan.
<laughs>
Konuşuyoruz konuşuyoruz da. Hiç zevk vermiyorsun biliyor musun?
Ya ya hep al diyorsun. Bir de şey yapsana sen ya.
Ne yapayım?
Alıversene. Alıvereyim ben sana kardeşim. Ayıp ettin desene.
Kardeşim ben sana halı vereyim de 3 gün sonra <laughs> benim aldığımı bozarsın sen. Bekle bekle bir bekle lan bir dur lan.
Gidiyor. Ben de araba alayım mı abi şuradan?
Kaç lira aldın?
O 3000 TL aldı.
3000 lira.
3000 dolar.
Ama vallahi gına geldi polislerden ha.
Ya ben adam yerine koyuyorlar işte.
<laughs> Adam değil misin sen?
<laughs> Ayıpsın abi.
Bak arabayı da patlattım. Bak 8.000 lira para ödedim.
Beni adam yerine koyuyorlar diyor ya.
<laughs>
Sen karakterin kadındı.
8.000 lira nereye ödedi bu şimdi?
Seyfi abinin kadın karakteri çok iyi ya.
Oo çok seksi.
<laughs>
Birazdan size çok güzel elbise giyeceğim bak şimdi birazdan.
Kiki.
Aman abi videodayız.
Hadi polis git be.
Bu polis çok geç gidiyor ya.
Evet gitti. Şu arabayı bir yenileyelim ya. Cam çerçeve bir şey kalmadı.
Aynen de öyle.
Tren geliyor. Seyfi.
He?
Neredesin sen ya? Niye kaçıyorsun sen bizden?
<laughs>
Abi kaçma. Az işim var benim.
Ne işin var? Hayırdır?
Tövbe tövbe.
Seyfi abi kıyafet değiştiriyordur.
Arabaları alacağım ben şimdi dur.
He. Al ben de bir aracı tamir edeyim. Ya yakınlarda şey yok mu ya? Şu ileride olması lazım dur. Tamirhaneye gidelim. Eve gitmeyelim. Hop hop çarpma bak.
Bu araba bayağı iyi ya abi.
Güzel abi ben seviyorum bu.
Bu arabanın motoru da güçlü yani.
Görevlerde 10 numara. Burada tren.
Arabanın rengi nasıl?
Bence abi değiştir ya. Bak şş.
Ne yapayım?
Hani farklı renkli.
Pembe.
Bak bu güzel abi.
Görebiliyor musun?
Bak bu güzel.
Hadi açık. Bunların arasında niye fark yok ya? Sade siyah var, bir de karbon siyah var. Niye arasında fark yok bunların? Dur, siyah yapalım ya. Jant renklerini de değiştirelim.
Araba.
Böyle renk.
Para çoksa biraz, para çoksa biraz da bana ver.
Toprağım para çok. Çok da sana vereyim.
Ee,
Sonra.
Vallahi abi bayağı güzel oluyor. Şu an şey abi dağda kaymayacak yani bir teker takamaz mısın?
Heh.
Dağ tekeri. Kaymaz yani.
Ya, bu lastikler kurşun geçirmez. O yüzden bunlara.
Ha, anladım.
Kurşun geçirmiyor yani ötekinler gibi.
emin misin?
Denemesi bedava.
Patlatırım yine geçiririm.
Normalde geçirmesi lazım ya. Allah Allah. Ama dayanıklılık var mı bilmiyorum. Deneriz şimdi.
Jant renklerini nasıl yapayım? Ya bak hepsi gidiyor abi rengesi ya.
Aynen. Bence abi yeşil.
Renkleri Mesut dur da durayım.
Yeşil yap abi ya.
Bu mu?
Yok diğeri. Açık yeşil verdi.
Bu.
Az önce sarı da güzel ya abi. Sarı da güzel. Aynen.
Evet, sarı da güzel. Kırmızı da iyi gidiyor aslında.
Kırmızı da olur fark etmez.
Bu yeşil nasıl? Fıstık yeşil.
O güzel bak bunu demiştim ben.
Aa, bunlar kilitli ya. Açık olanlar bak bundan sonrası.
Ha bak bu da güzel. Aa bu kalsın abi. Açık mavi.
Bak aslında.
O harika ya.
Çok güzel. Seyfi abi de gelmiş. Seyfi abi dışarı bomba mı döşemiş uzaktan kumandalı?
Seyfi.
Heh.
Denemesi bedava kardeş gel.
Deneyelim abi ya. Bir durdur abi sıkım. Patlaması lazım ya. Yok patlamıyor.
Böyle tek tek olmaz.
Niye patlamıyor abi ya?
Abi kurşun geçirmez lastik ondan olmasın.
Bak ben şimdi bunu nasıl patlatayım?
Yok ya. Uğraşma patlatamazsın.
Aynen.
Bak giriyor mu iddiaya?
Yok yok.
Seyfi.
Giriyor mu girmiyor mu? He?
Arabayı patlatmayacaksın değil mi?
Ya beni alakadar etmez. Ben patlatacağım sonuçta o tekerlekleri.
Şuraya gel abi, patlayacak mı araba? Bomba var.
Araba patlar.
Uzak. Patlıyor mu öyle?
Patlıyor.
Abi ben onu yanlışlıkla patlatırım. Biraz geri çekil de patlatayım onu. Seyfi abiye şimdi sürpriz yapacağım. Dışarı çıksın.
Geliyorum ben.
Sağa sola mayın düşecek. Seyfi abi orada ne işin var senin ya? Yavaş yavaş çıkacaksın şuradan.
<laughs>
Ben seni şurada bekliyordum.
Hop pardon.
Sıkıntı yok.
Bak.
Aha. Aha.
Arabamızı çizdi.
Seyfi.
Abi yapma, patlatma dur. Abi patlatma bak.
<laughs>
Daha yeni aldım arabayı bak.
<laughs>
Vallahi yakaladım.
Bize attı abi.
Tamam görüyorum. Bak bana yapma
Al.
Ben
dedi, gitti yaptı, görüyor musun?
sen patlatacaksın diye patlattım ben.
Ben patlatmadım.
<laughs>
Seninki gitti mi acaba şimdi?
Gitmedi. Benimki orada kalıcı.
Neyse arkadaşlar, ben videoyu yavaş yavaş sonlandırırım.
Emin miyiz?
Sizi fazla sıkmak istemiyorum arkadaşlar.
Bas bakayım G'ye.
Siz bu videoyu beğendiyseniz abone olup görüşlerinizi dile getirirseniz çok çok sevinirim arkadaşlar.
Algılamaz buradan. Arabadan dolayı algılıyor galiba onlar.
Yorum kısmına kesinlikle yazın, cevaplıyorum zaten. Görüşmek üzere, hoşça kalın arkadaşlar.
Ben korkuma bastım yoksa basmayacaktım.
Abi ben videoyu bitiriyorum abi. Söylemek istediğiniz bir şey var mı? Takipçilere.
Yok.
Ondan herkese selamlar tekrardan.
<laughs> Neyse arkadaşlar.
İyi geceler hepsine.
<laughs> Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere, hoşça kalın.
Kendilerine dikkat.
<laughs> İşte.